Bu terörsüz Türkiye süreci bir yandan devam ediyor ama bir yandan da acaba aksaklıklar mı var, tıkandı mı soruları da sorulabiliyor. DEM kanadı da biraz yavaş ilerlediği yönde yorumlarına denk gelebiliyoruz. Özellikle bir komisyon kurulması çağrısı MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde önemliydi. DEM Parti'nin de çok önemsediği bir açıklamaydı bu. Bu yönde ilk adımda geldiğini görüyoruz. Dün Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş siyasi partilerin grup başkan vekilleriyle bir araya geldi ve bu komisyon kurulması yönünde bir adım atılacağını anlıyoruz. Ne aşamadayız? Bu komisyonla birlikte daha mı hızlanacaktır? Bu sürece ilişkin sizden de bir değerlendirme rica edeyim. Buyurun.
Tabii şimdi bu komisyonla Anayasa Komisyonu birbirine karıştırılıyor. Bence bunun ikisini bir ayırmak gerekiyor veya kamuoyunu bu şekilde aydınlatmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Bu komisyonun kurulma gerekçesi şu: Terörsüz Türkiye misyonunun önünde engel olabilecek veya terörsüz Türkiye sürecinin gelişmesi noktasında katkı sunabilecek mevzuat taramasının yapılması ve bu mevzuat taraması neticesinde Meclis Başkanlığı'na bir bilgi verilmesi. Aslında şunu yapacak bu komisyon: terörsüz Türkiye için gereken hukuki düzenlemeler neler veya şu anda mevzuatta bulunan buna engel olabilecek düzenlemeler neler? Bunun bir çalışması yürütülüyor. Bu daha önce aslında anayasa süreçlerinde değerlendirdiğimiz, gördüğümüz bir komisyon profili. Orada da ne yapılıyordu? Anayasaya hazırlık için ön bir komisyon oluşturuluyordu ve bu komisyon kendi içerisinde tartışıyordu. Dolayısıyla bu komisyonun tartıştığı mevzuat diğer ihtisas komisyonlarından, yani yasamanın kendi organik yapısı içerisinde bulunan diğer kurum ve müesseselerin tartışma süreçlerine takılmadan geçiyordu. Yani bir ön uyuşmazlık çözüm komisyonu şeklinde tezahür ediyordu. Bunun benzerinin bu Terörsüz Türkiye Komisyonu'nda olduğunu görüyoruz. Komisyonun oluşması ve komisyonun bu konuyla ilgili tarama yapması meselesini de birbirinden ayırmak gerekiyor. Biz komisyonun oluşmasına odaklıyız ama ben siyasi partilerin bu konuyla ilgili aslında çalışmaların 3 aşağı 5 yukarı bitirdiği kanaatindeyim. Yani neler konuşulacak, hangi mevzuat hükümleri konuşulacak, hangi konularda ittifak edilmiş, hangi konularda ittifak edilmemiş, hangi konularda ise bir tartışma yapılarak sonuç bulunacak şeklinde üçlü bir ayrıma hemen hemen her siyasi partinin, özellikle DEM Partisi'nin diğer siyasi partileri gezmesi ve onlara bu konuyla ilgili bilgi vermesi akabinde çalışıldığını ve gündeme geldiğini düşünüyorum. Bu komisyonun oluşturması aslında bir şekli durum. Komisyon oluştuktan sonra biz aslında daha önceden çalışılmış partilerin kendi içerisinde, kendi hukukçuları aracılığıyla tartıştığı konuları bu sefer komisyon gündeminde tartışmaya başlayacağız. Ben sürecin aslında bir yavaşlama veya bir durma sürecine girdiği kanaatinde değilim. Ben sürecin olgunlaşarak adım atma biçiminde bir misyon değişikliği sürecine girdiğini ve özellikle bu bayram tatili ve yaklaşan okul tatili veya işte bu genel tatil, okulların tatil olması sebebiyle de bir takım insani durumlar sebebiyle meselenin biraz böyle ötelendiği kanaatindeyim. Yoksa çalışmalar anlamında hazırlık manasında herhangi bir değişimin veya bir aksamanın olmadığı değerlendirmelerim arasında yer alıyor.
Şimdi muhalefet partilerinin de tamamına yakınından aslında destek olduğunu da görüyoruz. Özellikle tatile girmeden önce, meclis tatile girmeden önce böyle bir komisyonun kurulması noktasında sadece İYİ Parti'nin galiba bir takım çekinceleri var. Orada bir aksi görüş belirttiklerini görüyoruz. Meclisin tatile girmemesi çağrısı da var bir taraftan DEM Parti'nin. Meclis tatile girmesin, tüm bu süreci hızlandıracak adımları hep birlikte atalım gibi. Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Ve bu komisyon meclis tatile girmeden kurulabilir mi?
Tabii meclis tatile girmeden komisyonun kurulma ihtimali yüksek. Meclisin tatile girmemesi veya çok kısa bir tatil dönemi belirlemesi de mümkün. Yani bizim şu ana kadar gördüğümüz yasama yılının açılışına ilişkin süreçte öngörülen süreden daha kısa bir sürede bir tatil yapma ihtimali de mümkün olabilir. Ama ben meclisin tatile girip girmemesinden daha önemsediğim konu komisyonun kurulması ama komisyonun meclisin projeksiyonu, meclisin çalışma aritmetiğiyle bir bağlantısı olmadığını, çünkü meclisin tatile girmesi konusu genel kurul gündemiyle ilgili bir durum daha çok. Komisyonun tatil yapmadan bu süreci yürütmesinin planlandığı kanaatindeyim. Öyle okuyorum. Bunu bir bilgiye dayalı olarak değil ama geçmişteki uygulamalar ve bu konuyla ilgili gelişen teamül üzerinden durumu değerlendiriyorum. O da büyük ihtimalle şöyle tezahür edecek kanaatindeyim. Terörsüz Türkiye Komisyonu hızlı bir şekilde teşekkül ettirildikten sonra veya teşekkül ettirilmesine ilişkin bir yetki devri yapıldıktan sonra Terörsüz Türkiye Komisyonu kendi periyodunda, kendi sürecinde çalışmalarını tamamlayacak. Tamamladıktan sonra eğer zaten normal yasama dönemi gelmişse o dönemde, gelmemişse meclisin toplantıya çağrılmak suretiyle bu sürecin deruhte edileceği, görüleceği kanaatindeyim.